Burası Amon Tapınağı. Bu sabah Mısırlıların büyük tanrısı Amon'un uyanışı için yapılan ayine katılacağız.
Mısırlıların büyük tanrısı Amon dün geceyi uyuyarak mı geçirdi yani?
Evet. Amon ve ondan daha küçük olan tanrılar geceyi dinlenerek geçirir.
Peki geceleri bir kul tanrıya yakarmak isterse o zaman ne yapacak?
Kullar da tanrılar gibi geceyi dinlenerek geçirmelidirler. Tanrılar gündüzleri kulların ihtiyaçları için ayırmışlar. İçeri girelim.
Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir. Yalnızca Mısırlılar ve Amon'a inananlar içeri girebilir.
Bak Yuzarsif, bütün bu kahinler önceden kendilerini Nil nehrinde yıkarlar. Birazdan tapınağın içine girecekler. Kahinlerden başkası tapınağın içine asla giremez. Ellerindeki şeylerle Amon'u yıkayıp temizlerler. Elbisesini değiştirip onu süslerler. En güzel kokuları ona sürerek onu kulların tapınması için hazır hale getirirler.
Yani hiç kimse yalnız olarak ya da başka yerde Amon'a tapamaz mı?
Hayır. Tanrı Amon'a tapınakta, bizzat onun huzurunda ona tapmak gerekir.
Ama ben Tanrı'nın her yerde olduğunu duymuştum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.